Kurban Bayramı'ndan çok umutlu olan Çeşmeli turizmciler termal turizmin de avantajıyla yine %100 doluluk hedefliyor. İlçenin bu konuda altın yılını yaşadığını anlatan Çeşme Turistik Otelciler Birliği Başkanı Veysi Öncel, termali tercih edenleri daha çok İstanbul, Eskişehir, Ankara ve Bursa civarından gelenleri ağırlıyoruz diye konuştu. Çeşme'de sonbahar ve kış mevsimlerinin de ılık geçtiğini hatırlatan Veysi Öncel, Çeşme'nin kış aylarında da tercih edilen bir bölge olduğunu ifade etti ve şimdiden ilçe genelindeki otel rezervasyonunda %70 doluluğa yaklaşıldığını anlattı.
Bu sene sezonumuzdan çok memnunuz. Şimdi de önümüzde Kurban Bayramı var. Kurban Bayramı'ndan daha da umutluyuz. Çünkü kış aylarında Çeşme çok tercih edilen bir bölge oluyor. Özellikle termalin olması otellerde, bazı otellerimizde büyük bir cazibe kaynağı oluyor. Ve bu soğukta insanlar sıcaklığı tercih ediyorlar ve termali tercih ediyorlar. O yüzden Çeşme Kurban Bayramı'nda da iyi bir doluluk yakalayacaktır.
Çeştop Yönetim Kurulu Başkan Yardımcısı Kaan Bayhan ise Çeşme'nin Alaçatı beldesinin son yıllarda popülerlik kazandığını belirtti. Eski Rum mimarisiyle inşa edilmiş evleri, güzel restoranları, ev sahiplerinin gelenekleriyle beldenin son yıllarda çok sayıda ziyaretçi çektiğini kaydeden Bayhan, Alaçatı'ya gelenlerin sıra dışı bir tatil geçirebileceğini söyledi.
Şu anki satış grafiğimiz oldukça güzel. Bu bayramın çok yoğun bir şekilde geçeceğinin göstergesi diye düşünüyorum. Tabii ki burada yapılan programlar havanın da güzelliğiyle beraber birleşirse çok çok olumlu, güzel bir bayram yaşayacağız hep birlikte diye düşünüyorum.
Beldedeki otellerin bayram rezervasyonları da 15 gün öncesinden %60 düzeyine gelmiş durumda. Kaan Bayhan her şey dahil kişi başı günlük 150 liraya konaklama imkanı sunduklarını sözlerine ekledi.